Enerjili hissetmenin sırları. Merhaba. Hepimiz daha enerjik hissetmek isteriz, değil mi? Bugün size bazı harika ipuçları sunacağım. Sabahları yataktan kalkar kalkmaz bir bardak su için. Su vücudunuzu canlandırır ve enerjinizi artırır. Kahvaltınızı asla atlamayın. Protein, lif ve sağlıklı yağlar içeren bir kahvaltı gün boyu enerjinizi korur. Güneş ışığı enerjinizi artırır, bu yüzden her gün en azından kısa bir süre dışarıda vakit geçirin. Kısa, düzenli egzersizler yaparak enerji seviyenizi yükseltebilirsiniz. Haftada üç kez yirmi dakikalık yürüyüşler iyi bir başlangıçtır. Stres, enerjinizi tüketir. Meditasyon veya yoga gibi rahatlama teknikleriyle stresinizi yönetmeyi öğrenin. Gece yeterince uyumak da çok önemli.